They closed up the way.
And they excuse me.
Yeah. Abi yolu kapatıp eşkıya gibi para istiyorlar ya milletten. Olaya baksana. Abi ben böyle bir şey görmedim ya. Tırları çekip şapkalarını sallayıp böyle para topluyorlar millet. Eşkıya gibi. Oh, he always give money.
또 이렇게.
Abi ben anlamıyorum ya. Yolu kapatıyorlar ya. Yolu kapatıyor adam ya. Bizimki de Endonezya'da oldu. <laughs> Elle yiyor. Bir beğeni atmayı unutmazsınız umarım ya. Bir beğeni atın artık ya. Bir yorum beğeni atın ne olur ya. Abi herkese merhabalar. Bugün bir buçuk dolarlık hostelimizden çıktık, yani on T L'lik. Bütün dağa tırmanış, Ijen Dağı olaylarımız bittikten sonra üstümüzde sadece sülfür kokusu var. Bütün çantalar falan. Kırmızı çantayı taşımıştık hatırlıyorsanız. Sülfür kokuyor leş gibi. Kıyafetler falan. İçimde şu turuncu vardı o bile. Ayakkabılar, her şey sülfür. Bütün sülfürümüzle bugün başka bir dağın olduğu, Bromo Dağı'nın olduğu Probolinggo'ya otostop çekeceğiz. Probolinggo'ya. Bakalım yolculuğumuz nasıl geçecek? Hadi hep birlikte görelim. İlk otostopumuz abi. Bekliyoruz. Bye bye dedi. <laughs> İkinci geliyor. Bye bye. Neyse böyle deniyoruz. Hemen on liralık hostelimizin çıkışına. Aslında bir hostel değil. Bir evin odalarını adam kiralamış. üç tane oda var. on lira, on lira, on lira. Zaten iki gün evde kimse kalmadı. Biz tek kaldık. Koca evi kiralamış gibiydi yani. Tuvalet falan da ortaktı. Güzel. Oduncu yaparım.
엄청 맑았어. 어쨌든 아르헨티나보다 처음이네요.
Araba böyle. Arabanın kapısı kapanmıyor bu arada.
Terima kasih.
Terima kasih. Odun arabası abi. Arkamızda odun var. Tın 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 aşağı doğru gidiyoruz. Abimiz bizi oduncu odası şeyine getirdi. Abi şaşkın. Ne oluyor diyor burada.
Terima kasih.
Oh, how did you sit? <laughs> Oh. Kapı kapanmıyor abi. Böyle bir arabayla buraya geldik. Şimdi abilere selam verip yola devam edeceğiz.
와.
<laughs> Kapı kapandı. Baby let's go. Oduncu abilere. Terima kasih. Makasih, makasih.
Makasih.
Gidiyoruz. <laughs> Stop, stop. Baby come, come. Just go down. <laughs>
Terima kasih. Very sexy. 아, 네.
Yes.
Udah.
Okay, okay.
Okay.
Gidiyoruz abi böyle. Kamyon arkası. Terima kasih.
Terima kasih. Ah, baby.
Birisi koşuyor. Yürü yavrum. Ayrıl da gel yavrum. Hi.
Hi.
We want to go to Probolinggo.
No.
Where you are going?
Uh, Ketapang.
Well, we don't have money. Is it okay?
Uh, uh, I, I, I.
Okay. Okay.
O E D. You speak Indonesia?
No, no. So it's okay. Just go to ferry. Ferry also.
No, ni no.
No ferry.
Sana.
Okay.
Eh, okay.
But we don't have money. Is it okay?
No.
Money no. Okay. Here we go.
Terima kasih.
Terima kasih.
Terima kasih.
Here is food. Vah, gidiyoruz yine. Terima kasih.
Terima kasih.
İndik abi. Bu yol dümdüz. Şeye gidiyor, Probolinggo'ya gidiyor. Önce Kalibagor diye bir şehir var. Bu arada şu an Bali geminin oradayız. Bali istasyonunun oradayız. Otostopa devam. We want to go to Kalibagor. Actually Probolinggo, but everywhere is okay.
Just keep going this road.
Probolinggo.
Probolinggo, no, no, no.
How many kilometers you will go?
Probolinggo is about hundred kilometers.
Yeah, I know, I know. And how many kilometers you will go to this way?
Hey, I am going to go to Watu Dodol.
Kemana Probolinggo ya?
Apa?
Oh.
No, no, it's not taxi.
Aku nang Watu Dodol kok.
Sorry?
Watu Dodol. Ya. It's about a hundred kilometer to Probolinggo. Just go by bus from here.
So how many kilometers you will go? We try hitchhike.
Five kilometer from here. Watu Dodol.
Five kilometers. Let's go, okay.
Ya, oke, thank you.
It's okay. So we can get in.
Maulana. Eh. Saya saya aku ntar ke Watu Dodol ya. Arek anak tanya. Ayo, ya.
Yeah, yeah. Can we?
I, I think that.
Ah.
Ten percent.
We want to go to Kalibagor.
Mau kemana?
Kalibagor.
Kali Gaga.
How many kilometers? ten kilometers, twenty kilometers.
Nggak ngerti.
You go how many kilometers?
Mau ke Watu Dodol.
How many?
Pantai, pantai.
Pantai.
How many kilometers? Kilometers.
One, two, three, four. Kilometer. Kilometer.
Nggak, nggak paham.
Can we go?
Can you?
Ayo, ayo, ikut.
Terima kasih.
Okay. Terima kasih.
Welcome.
Come come. Böyle abi gidiyoruz. on kilometre falan gideceğiz sonra biz devam edeceğiz. Ulaşacağız. Bu arada acayip bir taksi sorunu var. Taksiler duruyor sürekli. Burada başka adam almak yasak. Problem çıkarıyorlar o yüzden. Normal sivillere de.
Bye bye.
How to?
Bisa. Yang bisa lah pintunya.
I think it's Babylon. Tamam.
Ah, baby safe.
Udah. Ini.
Ah.
Ah.
Oh, thank you. Biz daha devam edeceğiz. Terima kasih. Terima kasih. Okay, bye bye.
Terima kasih.
<laughs> Abi biz fıstık satıyor dalından. Hello. <laughs> Biz böyle devam. To go to Probolinggo but everywhere is okay. Kalibagor. How many kilometer? One, two, ten. Ten? It's okay.
Six. Can you get?
It's okay. Mm-hmm.
Yeah, it's okay.
It's okay. Okay, thank you.
Terima kasih.
Abi from here. You need to close. Thank you. Yeah, yeah. Oh, terima kasih. Yeah. Gidiyoruz. Deniz manzarası.
Wah, terima kasih.
Terima kasih. Hmm, thank you, thank you. Terima kasih. No, no, we need to go. We must go. Yeah.
I have a drink. You want drink?
Oh, no, no, thank you, thank you.
It's okay. Terima kasih.
Terima kasih. Okay, bye bye.
Bye bye.
Bye bye. <laughs> Rose. Abi şimdi yüz yetmiş kilometremiz var bugün ve saat üç. Bakalım kaç saatte gideceğiz. Harita üç saat gösteriyor. üç saati geçer bence. Şöyle bir araç alsa ışık hızıyla gitse de biz de varsak. Probolinggo.
Probolinggo is okay? Ah, okay, wait. Oha, tamam dediler lan. Baby, they are going to Probolinggo. <laughs> Adam da hesap. Baby, I can go first.
Terima kasih.
Terima kasih. Ha, terima kasih. Heavy. Ah. Terima kasih.
Can you take my bag?
Ah. Thank you so much.
Thank you so much.
Gidiyoruz. <laughs> Abi yemek yiyeceğiz birlikte, indik şimdi. Gidiyoruz. Ha. <laughs> Come. Burası tırcılar için. Abi Endonezya'da böyle cips tarzı bir şey yiyorlar. Ekmek yerine geçiyor diyebilirim yani. Arada yiyorlar.
This is Indonesia food.
<laughs> Yeah, thank you, thank you.
This is woman food. Eh,
Hmm, one.
Awas tangannya.
Ah, terima kasih.
Nasinya mana?
Hmm, together.
Oh.
My girlfriend, you know, girlfriend.
Wait, what is this water?
Water. Hmm, just water. Abi geldik.
Korea.
Ha?
Where are we go?
Probolinggo.
Oh, Probolinggo. You want go to Bromo, huh?
Hmm, Bromo.
Oh, this view is very, very beautiful in Bromo, huh?
Bromo. Bromo. Yeah, we know it.
Have you go to Jogja? No?
Jogja?
Jogja? No?
No, no.
No, oh, not is many, many candi.
Maybe they buy gunung, gunung. Or let's
Gunung besar.
I need just one more, one more.
Biar aku gagah, biar
Bizimki de Endonezya'da oldu. Elle yiyor. Abi Endonezya'da yemekten önce ve sonra böyle ellerinizi suya batırıp yıkıyorsunuz bu şekilde. Ondan sonra elle yiyorsunuz. Normalde çatal kaşık kullanmıyorlar. Fakat ben beceremediğim için, Heron da beceremediği için çatal kaşık giriyoruz. Terima kasih.
Bentar nih, sedang, lecok bener.
Hey.
Mana
Okay, bye bye.
Terima kasih.
Hi. Uh, we want to go seven kilometer to this way. Seven kilometer.
Seven? Yeah.
Yeah, just seven.
Oh, okay.
Probolinggo, yeah. Is it okay?
Probolinggo.
Yeah.
Oh, okay, okay.
But we don't have money, is it okay? No money.
No money, okay.
Okay, thank you.
Okay, okay,
Terima kasih. Okay, thank you.
Terima kasih.
Iya.
Gidiyoruz. Terima kasih. Terima kasih, thank you. Ah. Okay, bye bye. Okay, thanks so much. Bye bye. Geldik abi, gidiyoruz. Bu arada bir oda tuttuk. Odayı şimdi size göstereceğim. Bu arada sekiz saat oldu. Tırla geldik. Tır çok yavaştı. sekiz saattir yoldayız. Başım ağrıyor hayvan gibi. Sallan sallan yavaş, toz duman bir acayip. Neyse, bu baş ağrısı için bir beğeni atmayı unutmazsınız umarım ya. Bir beğeni atın artık ya. Bir yorum beğeni atın ne olur ya. Tekrardan merhaba. Oda burası. Aslında kliması var. Odanın eski kaldığımız odadan bin kat iyi. Daha temiz, kokusu güzel. Fakat fiyatı altı dolar. Yani on liradan yirmi lira oldu kişi başı. yirmi, yirmi, kırk. altı kere altı otuz altı. kırk, yirmi liradan az, on yedi dolar. Ama değer mi? yedi lira fazla verdik. Bence değer ya. İnterneti kötü biraz. O sıkıntı. Ama kokusu işte şeyi, yatak matak temiz, güzel. Neyse, bugün burada kalacağız. Yarın gün içinde plan yapacağız. Akşam da dağa çıkacağız. Hadi bakalım. İyi geceler herkese.